Evet arkadaşlar, bahsettiğim balkonum için uygun gördüğüm uzunca uğraşlarla bugün bitirmiş olduğum kümesim bu. %100 kavaktan ürettim. Yani ürettik derken kavaktan hazır hale getirdik kümesimizi. Şu şekilde göstereyim. Güzel bir görüntüsü var. Kuşların da içinde rahat edeceğini düşünüyorum. Bir çift kümes, bir çiftlik zaten bu kümesimiz. Şu duvarın da şu kısmına monte edeceğim. Dışarıyı da iyi izleyebilmeleri için. Önüm açık, gördüğünüz gibi yüksek binalar var ama <coughs> alıştı yani. Ben hiç beklemiyordum ama oluyor. <laughs> Şöyle açayım. İçini de sizlere göstermiş olayım. Böyle iki tane tünek yaptırdık. Yuvalığımız güzel, her şeyimizi temiz olacak şekilde yaptık. İnşallah yarın da montajla birlikte kuşları içine koyduğumda çok daha güzel görüntüler alıp kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Balkonda kuş beslemek isteyenler için güzel örnekler sergileyeceğiz bu kanalda. Uçum, besleme, görkem, her ne gerekiyorsa anlatacağız inşallah. Kendinize iyi bakın.